Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim gel. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim gel. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hay Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok mola mola ya. Bomba bombala, çift kale maç pompa pompa. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok mola mola ya. Bomba bombala, çift. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim gel. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok mola mola ya. Bomba bombala, çift kale maç pompa pompa. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayal. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok mola.
Molaya. Bomba bombala, çift kale maç pompa pompa. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Hola hola ya, bu gece yok. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya. Salla salla ya, güzelim vur kalça kalçaya. Çalka çalkala, hayallerim geldi tahtaya.